Sevmek iki şeydir. Aşk, sevgi. Ama sevilmemek bir şeydir. Yalnızlık. Özlemek nedir bilir misiniz? Ben, ben özledim. Hani anne baba sevgisi vardır ya, tatmadım. Çünkü annem babam olmadı. Olsa bile görmedim. Yaşım yirmi beş oldu. Kalbim, kalbim her gün atsa da senin için canım anam. Ama yoksun. Her gün, her gün ağladım. Her gün resmine baktım. Ama yalvardım. Allah'ıma dönsün geri. Ama yoksun. Ama yoksun canım anam. Neden gittin? Neden isyan ettirdin bana bu kadar? Neden? Neden anasız bıraktın beni? Anne nedir bilir misiniz dostlar? Bilemezsiniz ki. Çünkü sizin anneniz var. Çünkü babanız yanınızda. Ben, ben her, her bayramda, her bayramda gittiğim zaman bir mezar taşına bakıyorum. Bir mezar taşına sesleniyorum. Uyan kalk baba diye. Ama, ama kimse bilemez ki. Nedir özlemek, nedir sevmek, nedir, nedir acı çekmek biliyor musun? Bilemezsin ki sevgili sen. Çünkü her şeyin yanında dört dörtlük. Zengin hayatına alışkınsın. Ben gibi fakir değilsin. Ama şunu unutma ki benim gönlüm zengin. Benim gönlüm zengin, o yeter bana. Sen, sen lüks arabaya binersin, ben yayan giderim. Sen otobüse binmezsin, ben koşarak giderim. Sen taksiden taksiye binersin, ben ağlarım. Her gece, her gece ağladım ama sesimi duymadın. Ben seni anam gibi, ben seni babam gibi sevdim ve sen beni üç kuruşa tercih ettin be. Oldu mu? Oldu mu böyle gidişin? Bırak, bırak artık, ben resimlerle avunurum. Ben, ben resimlerle konuşurum ve canım anama, canım anamın resmine, canım babamın resmine yatar, yatar uyurum. Ve ağlarım her gece. Çığlıklarımı duymazsın. Çığlıklarımı duysam bile anlamazsın. Çünkü sen zengin hayatına alışmışsın. Çünkü sen yokluk nedir bilmezsin. Oradan oraya, şuradan şuraya. Her gün onunla, her gün şununla. Benim gibi kalbin yok. Varsa üç kuruşa satılıktır. Ben, ben seni anam gibi sevdim. Ben seni, ben seni helalim bildim. Ama sen bir kuruşa sattın beni. Oldu mu şimdi? Yine boşum, yine boş odamda, yine seni anlattım. Ama resimlere, ama, ama her şeye. Duymadı ki, duysa bile seslenmez babam. Baktım, öyle masum bakışı vardı ki bana, gel, gel oğlum diyordu. Ama gidemiyordum. Bu ver Allah'ın verdiği canı kendim alamıyordum.
Öyle bir, öyle bir lüks hayatım yok. Sen gibi oradan oraya gezme bir şeklim yok. Ben, ben yokluğu da gördüm, varlığı da gördüm. Ben sevmeyi de bildim, sevilmeyi de bildim. Ama sen hiçbir şeye değer vermedin. Sadece oynadın. Oynadın duygularınla. Her kalpte, her kalpte bir seven vardır. Ve her sevdiğini anlatan biri de. Ama o sen değilsin. Sen değilsin. Çünkü resimler yalan söylemez. Resimler, resimler yalan söylemez ki bana. İşte bugün de yine boş odamda, yine resimlerleyim. Ve acı çekiyorum. Ve her gün ağlıyorum. Her yaktığım bir sigarada, her çektiğim bir dumanda seni anıyorum. Ama yoksun. Helal olsun. Canın sağ olsun. Güle güle git sevgili. Güle güle git sevgili. Yolu, yolun açık olsun. Yolun açık olsun ki ama şunu unutma. Benim, benim mezar taşım senin sonun olsun. Senin sonun olsun. Ben, ben gidiyorum. Ben ölüyorum. Ben bitiyorum sevgili. Ama, ama şunu bil ki sen hala yoksun. Ben, ben her şeye rağmen seni çok seviyorum ve seviyorum. Seviyorum dediysem yanlış anlama. Can dostum olarak biliyorum. Çünkü ben bu şiirimde hayata da, dünyada da, her şeye de elveda, son vereceğim. Çünkü benim bir tek sevdiğim var, canım anam. Bir tek yarim oldu, canım babam. Haydi şimdi sana hoşça kal sevgili. Hoşça kal dediğime bakma. Güle güle git.